Sevgili boğalar, dostlukta güven veriyormuşsunuz. Hmm, dostlukta. Neydi bu? Fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap. Neydi hocam o? E, sertleşme, diğer adı benzeşme, diğer adı ünsüz uyumu. Fıstıkçı şapla bitiyor kelimen ya da ekin. Yanına bir ek daha getiriyorsun. O ek de neyle başlayacak? Ketçapla başlayacak. Ben öyle ezberletiyorum. Fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap. Yan yana gelecek. Kelimenin kökünde yan yana gelirse olmaz. Kelimenin kökünde benzeşme olmaz. Yaz bunu. Dostlukta benzeşme var mı? Var. Dosttan dostluk olmuş. Yapım eki almış. Türemiş yapılı mı? Evet. Dostlukta güven veriyorsun. Veriyorsun yüklem diyemezsin çünkü güven vermek parçalanmaz. Güven veriyorsun yüklem olacak. Peki güven kelimesinin eş anlamı nedir? İtimat. Bunu da unutma. Güven veriyorsun. Vermek fiil. Yor şimdiki zaman kip eki, çekim ekidir. Sun da sen anlamı katıyor. O da şahıs ekidir. Fiile geliyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katıyor. Bir de şahıs ekleri unutma sakın. Bir isim idi, imiş, ise ek eyleminden birini alıyor. Devamında da gelebiliyor. Birazdan örneği gelecek. E boğalar, dostlukta güven veriyormuşsunuz. E görelim bakalım. Güven veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Hadi takipte.